Kurtlar Vadisi Pusu, Üç Kuruş ve Yalı Çapkını. Bu onun oynadığı dizilerden sadece üç tanesi. Diren Polatoğulları'nın sadece bu üç ünlü diziye davet edilmesi onun ne kadar başarılı bir oyuncu ve karakter olduğunun göstergesidir. Ünlü oyuncunun yaratıcılığı ile ilgili internette yeterince bilgi bulunmaktadır. Bu nedenle Yalı Çapkını dizisiyle daha geniş bir hayran kitlesi edinen Diren Polatoğulları'nın bilinmeyen yönlerinden bahsedeceğiz. Sevgili aboneler, Yalı Çapkını dizisinin Kazım Ağası olarak bilinen tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu Diren Polatoğulları on iki Şubat bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumludur. Kabul edelim ki oyuncu güler yüzü, esprileri ve samimiyetiyle bu dizide yeterince hayran kitlesi edindi. Ancak onun hayranları özel hayatı ve yaşamı hakkında yeterli bilgiye sahip değildir. Bakalım Diren Polatoğulları gerçek hayatta kimdir? Sokakta yürüyemiyoruz, esme bilesin diye sürekli bağırıp çağırıyorlar diyen Diren Polatoğulları ile konuştuğunuzda yüzünüzde bir gülümseme olması garanti. Çünkü oyuncunun olağanüstü bir espri yeteneği var. Yalı Çapkını'nın Kazım Ağası evlidir ve on yaşında Sev isminde bir kızı var ve hayatında en çok değer verdiği şey de kızıdır. Bu ismi eşinin beni sev demesi üzerine kızına koymuş. Aslen Tuncelili olan oyuncunun en çok sevdiği şey evde vakit geçirmektir. Sofra sohbetlerine ise adeta bayılıyor. İzleyiciler Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Kazım Ağa karakterine çok kızmış olabilir. Ama bu dizini izleyenlerin en çok güldüğü karakterin de kesinlikle o olduğunu kabul edelim. Oyuncu için dizideki şiveyi öğrenmek o kadar da kolay olmamış. Diren Polatoğulları dizide kendisini farklı kılan şiveyi öğrenmek için çok çaba sarf etmiş. Hatta bunun için birkaç gün Antep'te kalmış. Önceleri şiveyle konuşmakta zorlansa da daha sonra bu şiveyi benimsemiş ve şimdi insanları Antepli şivesiyle güldürmeyi başarmanın tadını çıkarıyor. Birçok dizide oynamasına rağmen Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı karakter ile daha çok sevildiğini söyledik. Oyuncu kendisi ise bu sevgiyi şöyle anlatıyor. Sokakta yürüyemiyoruz. Esme bilesin diye sürekli bağırıyorlar, çağırıyorlar. Sokak acayip, yurdum insanı harika. Dansöz kıyafeti falan giydiriyorlar bana. Oynatıyorlar. Acayip şeyler var.
Gelelim oyuncunun gerçek hayatta nasıl biri olduğunu açıklamaya. Diren Polatoğulları'nın en çok sevdiği şey yemek. Oyuncu en çok parayı da yemeğe harcıyor. Cimri birisi olmasa da çok kıskanç biri. Sevdiklerini paylaşmayı asla sevmiyor. En sevmediği söz ise bayan sözüdür. Oyuncuya göre bu söz küfür gibi çıkıyor. Değerli aboneler, peki siz Diren Polatoğulları'nın oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.